Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Kırmızı kalemler, kurşun kalemler, silgiler hazır mı? Hazırsa başlayalım. Çocuklar, kesirler konusu hemen öğrenebileceğiniz basit bir konu. O yüzden hemen konuya geçiyorum. Çocuklar, ilk önce size bütünden bahsedeceğim. Bütün ne demek? Çocuklar, bir varlığın kendisi bir bütündür. Hemen örneğini verelim. Elmanın tamamı bir bütündür. Portakalın tamamı bir bütündür. Ekmeğin tamamı bir bütündür. Ama bölünmeden. Yani bir şeyin tamamına biz bütün diyoruz. Aynı şekilde meyveler de tam olduğu zaman onlara bütün diyoruz. Şimdi çocuklar, biz bu bütünü parçalara ayıracağız. Nasıl parçalara ayıracağız? Hemen size gösterelim. Şimdi çocuklar, burada bir arkadaşımız var. Adı İsmail ve paylaşmayı çok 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 seviyor. Ne olursa olsun arkadaşlarına yarısını veriyor. Çünkü paylaşmayı çok seviyor. O yerken arkadaşının da yemesini istiyor. Onunla paylaşmak istiyor. O yüzden onda olan yiyeceklerin hepsini bölüyor ve arkadaşıyla paylaşıyor. Örneğin bir tane bütün elması varsa iki tane yarım elma yapıyor. Birini kendine, birini arkadaşına veriyor. Sonra eğer bir tane portakalı, bütün portakalı varsa hemen arkadaşı da yesin diye portakalı ikiye bölüyor ve iki tane portakal bir arkadaşına, iki yarım portakal bir arkadaşına, birini arkadaşına veriyor, birini de kendi yiyor. Yine aynı şekilde ekmeği de varsa ne yapıyor? Ekmeğini hemen, bir ekmeği varsa, bir bütün ekmeği varsa hemen ikiye bölüyor. Birini arkadaşına veriyor, birini kendi yiyor. Çünkü bu İsmail, yani bu İsmail arkadaşımız çok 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 seviyor paylaşmayı. Çocuklar, şimdi bir bakalım. Bütün ekmeği eşit iki parçaya böldüğümüzde ne oluyor? Yarım ekmek, yarım ekmek oluyor. Ama burada çok önemli bir şey var. İsmail o kadar adaletli, o kadar adaletli ki mutlaka iki parçanın da birbirine eşit olmasını istiyor. Yani kendi ne yediyse arkadaşının aynısını yemesini istiyor. O yüzden bütün ekmeği iki eşit parçaya bölüyor. Yani yarım ekmeklerden ikisi de birbirinin aynı oluyor. Aynı şekilde portakal da öyle. Bir portakalı varsa öyle ikiye bölüyor ki onu, ikisi de yarım portakalların ikisi de birbirine eşit oluyor. Çünkü arkadaşından fazla veya az yemek istemiyor. Onunla eşit yemek istiyor. Aynı şekilde bütün elmayı da arkadaşına ve kendine ikiye bölüyor. İki tane yarım elma elde ediyor.
Ve ne arkadaşı ne de İsmail fazla yemiş oluyor ya da az yemiş oluyor. İkisi de aynı miktarda eşit yemiş oluyorlar. Çocuklar bir şeyin yarısı çocuklar mutlaka diğer yarısına eşit olmak zorunda. Yani bütün elmayı iki yarım elmaya böldüğünüzde o iki yarım elmanın ikisi de birbirinin aynı olmalı. Portakalı ikiye böldüğünüzde yarım portakalların ikisi de birbirinin aynı olmalı. Bütün ekmeği ikiye böldüğünüzde iki ekmekte, iki yarım ekmekte birbirinin aynısı olmalı. Eşit olmalı. O zaman çocuklar şöyle diyebilir miyiz? Bir bütünden iki tane yarım çıkıyormuş. Bir bütün elmadan iki tane yarım elma çıkıyor. Bir bütün portakaldan iki tane yarım portakal çıkıyor. Bir bütün ekmekten iki tane yarım ekmek çıkıyor. Şimdi çocuklar diğer sayfaya geçiyorum. Buradaki simite bakalım. Evet. Böyle görebilirsiniz. Şimdi çocuklar simite bakalım. Simiti ne yaptım? Daha doğrusu İsmail ne yaptı? Arkadaşının da yemesi için ikiye böldü. Çünkü İsmail asla ve asla arkadaşının simitsiz kalmasını istemiyor. O yüzden bir simiti varsa mutlaka onu ikiye bölüp yarısını arkadaşına, yarısını kendine ayırıyor. Ama İsmail o kadar dikkatli ki arkadaşı ondan fazla veya az yemesini kesinlikle istemiyor. O yüzden iki eşit parçaya bölüyor. Yani yarım simitler birbirine eşit oluyor. Şimdi çocuklar buradaki resimlere bakalım ve bu meyve ve sebzelerin yarım mı bütün mü olduğuna karar verelim. Hemen buraya bakalım çocuklar. Burada bir tane limon var. Sizce bu limon bölünmüş mü? Hayır, bölünmemiş, parçalanmamış. Yani bir bütün halinde. O zaman biz buna ne diyoruz? Bütün diyoruz. Burada bir tane soğan var. Peki bu soğan parçalanmış mı? İkiye bölünmüş mü? Hayır, bölünmemiş. O zaman biz buna ne diyoruz? Bütün soğan. Şimdi buraya bakalım. Burada bir domates var. Peki bu domates bölünmüş mü, parçalanmış mı? Evet çocuklar, bu domates ikiye bölünmüş. Bu bir yarım domates. O zaman biz buna ne diyoruz? Yarım.
Burada bir tane patlıcan var. Çocuklar bu patlıcan hiç bölünmüş mü? Hayır, bölünmemiş. O zaman biz buna ne diyoruz? Bütün patlıcan. Neymiş? Bütün patlıcan. Peki buraya bakalım. Burada bir salatalık var. Bakın salatalığın çekirdeklerini görüyorum. O zaman bu salatalık ne olmuş? İkiye bölünmüş. O zaman bu nasıl bir salatalık? Yarım salatalık. Hemen yandaki meyveye geçiyorum. Burada ne var çocuklar? Bir şeftali var. Ama bakın şeftalinin çekirdeğini görebiliyorum. O zaman bu şeftali ne olmuş? İkiye bölünmüş. Eğer bir meyve, sebze veya herhangi bir şey ikiye bölünürse ne olur? Yarım olur. Bu şeftali nedir? Yarım şeftali. Hemen buraya bakalım. Bakın burada bir armut var. Çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Evet, bakalım armuta. Sizce bu armut bölünmüş mü? Parçalanmış mı? Evet, bakın çocuklar çekirdekleri görünüyor. Armut bütün haldeyken çekirdeklerini göremeyiz değil mi? Bakın bu armut ne olmuş? İkiye bölünmüş. O zaman yarım armut. Şimdi bakalım. Nar çok lezzetli görünüyor. Evet çocuklar, nara bakalım. Siz nar bütün haldeyken böyle içindeki o kırmızı noktaları görebilir misiniz? Hayır, göremezsiniz. O tanecikleri göremezsiniz değil mi? Nar tanelerini. Peki nar tanelerini görüyorsam bunlar nasıl bir nar? Yarım mı, bütün mü? Evet çocuklar, görebiliyorsam nasıl? Yarım nar. Pekala, şimdi gelelim, burada bir ananas var. Peki bu ananasa dikkatli bakalım. Biz bu ananas sizce parçalanmış mı duruyor yoksa bir bütün halde mi duruyor? Ananasın içini görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Ananasın içi daha düz olur çocuklar. Ananasın üstü böyle biraz daha nasıl derler ona? Böyle küçük küçük kabuklar oluyor ananasın üzerinde. Ama içinde öyle bir şey olmuyor. Biz içini göremediğimiz için. Ananas bütün mü, yarım mı? Nedir? Bütün. Çünkü içini görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. O zaman bütün ananas. Şimdi çocuklar sizden bir şey istiyorum. Evde yediğiniz meyveleri, mesela bugün bir tane elma yiyin. Çünkü elma sağlığa çok yararlıdır biliyorsunuz. Bugün bir tane elma yiyin ya da evde hangi meyve varsa. Meyve bulamazsanız aynı şekilde ekmeği de bölebilirsiniz ya da simit de olabilir.
Ya da anneniz size kurabiye yaptıysa kurabiye de olabilir. Herhangi bir şeyi, mesela elma olsun diyelim. Ne yapıyorsunuz? Tam ortadan ikiye bölüp yarısını yiyorsunuz. Daha sonra diğer yarısını yiyorsunuz. Anlaştık mı? Peki, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çocuklar, şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi bunları yazacaksınız ama çocuklar bazı resimleri yapmakta zorlanabilirsiniz. Ben şöyle bir şey düşündüm. İlk sayfada iki başlığı atıyorsunuz çocuklar. Bu tanımı yazıyorsunuz. Sonra da bence elma, portakal ve ekmeği çizebilirsiniz. İsterseniz bu aşağıdaki yarım görsellerinden de hangisi size kolay geliyorsa onu çizin. Mesela bütün ekmeği, sonra iki yarım ekmek kolay geliyorsa onu çizin. Bütün portakal, iki yarım portakala eşit. Bu size kolay geliyorsa portakal, bunu çizin. Bir bütün elma ve iki yarım elma size kolay geliyorsa bunu çizin çocuklar. Hangisini siz daha kolay çizebiliyorsanız onu çizmenizi istiyorum. Ama mutlaka bir şey çizin, olur mu? Yoksa dinlediğiniz şeyler aklınızda uzun süre kalmaz. Yani bir şeyin aklınızda uzun süre kalmasını istiyorsanız, onu aklınıza yerleştirmek istiyorsanız hem dinleyeceksiniz çocuklar, hem yazacaksınız, hem de onunla ilgili etkinlik yapacaksınız. Bugün bu dersi dinledikten sonra ben size WhatsApp grubundan bunun etkinliğini de göndereceğim. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.